Teknik bir aksaklığın ardından tekrardan sizlerle birlikteyiz. Güneş gerçekten cihazları da çok fazla etkiliyor. Aşırı ısınmadan dolayı bir kapanış yaşadık ama umarım dilerim ki bir daha böyle bir sorunla karşı karşıya kalmayız. O bölgede Emir sıyrılamamıştı orta alanda. Topla buluştu şimdi. İsmail Birbilen. İsmail takım arkadaşlarından destek bekledi. Pasını aktardı sola. Derinlemesine pas. Gol pozisyonu var. Şut. Kaleci Mehmet gol şansı vermedi. Etkili geldi Yukarı Ovacık. Son şampiyon gole yaklaştı ama olmadı. Köşe vuruşuyla mücadele sürüyor. Korner kullanılacak. Köşe vuruş kullanıldı. Orta geldi. Savunma kafayla uzaklaştırdı. Orta alanda top kapma mücadelesi var Mert Çetin. İki oyuncu arasında kalmıştı. Uzaklardan bir şut. Top farklı şekilde dışarıya çıktı. Top ağlara gitti.